Efendim biz bugün neredeyiz? Biz bugün organiği bol olan İbrahim Şahanoğlu köy evindeyiz. Yanımda İbrahim abim var. Hemen kendisine sohbete başlıyorum. İbrahim abicim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk. Biraz kendinizden bahseder misiniz bizlere?
Ben 56 yaşındayım. Balıkesir Balya ilçesindeyim. Doğumluyum. İki kız çocuğum var.
Maşallah.
Sektörde uzun yıllardır hizmet veriyoruz. Sucuk imalatı olarak sektördeydik, başladık. Uzun yıllardan beri baba mesleğimiz. Daha sonra da bu köy evi tarzında yöresel ürünler ve yöresel malzemeler bulup bütün halkımıza iyi bir şekilde hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Peki İbrahim abicim, yani kaç seneden beri bu, aslında kaç seneden beri bu işin içerisindesiniz ve burası kaç seneden beri hizmet veriyor?
Burası yaklaşık 6-7 yıl oldu. Bir arkadaşımızdan devraldık biz buraya. 3 yıldır da biz burada hizmet veriyoruz. Sucuk imalatımızdan dolayı zaten satış yerimiz yapalım diye bu işe kalkıştık. Ve akabinde müşterilerimizin de tavsiyesi üzerine yöresel ürünleri, Türkiye'nin her yerinden yöresel ürünleri hizmet vermeye düşünüyoruz.
Peki bu yöresel ürünlerden biraz bize bahseder misiniz? Yani izleyicilerimiz, misafirlerimiz bu civarlara geldiği zaman, uğradığı zaman neler bulacak, nelerle karşılaşacak? Çünkü birbirinden fazla çeşidimiz var. Yani ben bak bak bitiremedim. Çok şey var çünkü çok fazla şey var. İbrahim abicim hemen bizi şimdi aydınlatsın bakalım nelerimiz var.
Yöresel olarak Balıkesir'in ünlü höşmerim tatlısını özel olarak yaptırıyoruz. Yani marketlerde olan değil, daha bir özel, peyniri bol, daha özel bir hale getirmiş hali var. İşte yöresel ballarımız var, yöremizin bulunan işte sebze, meyve ürünlerimiz, her çeşit sebze, meyve, manav ürünümüz var. Peynir, Balıkesir'in zaten olduğu gibi zengin peynir çeşitlerimiz var. Yöresel, Türkiye'nin her tarafından meşhur olan peynirleri de şeyimizde bulunduruyoruz. Yani dolaplarımızda her çeşit peyniri bulabilirsiniz. Yöresel tarhana, mantı, erişte gibi unlu mamuller olarak her çeşitimiz var mevcut.
Peki İbrahim abicim, bu yöresel olan ürünleri nereden temin ediyorsunuz? Yani nereden alıyorsunuz? Siz mi bir kısmını üretiyorsunuz yoksa hani başka bir yerden mi tedarik ediyorsunuz?
Biz direkt üreticiyle muhatap oluyoruz. Hani fabrikasyon değil de daha çok el yapımı dediğimiz üretim kaynağını bildiğimiz ürünleri tercih ediyoruz. Ve hayvan ürünlerimiz, et çeşitlerimiz var. Bölgemizin hayvancılık Balıkesir'de meşhur olduğu gibi Bütün kuzusuyla, danasıyla et çeşitlerimiz en güzel şekilde hizmet veriyor.
İbrahim abicim, taze ürünlerimiz de var haliyle burada. Tüketmemiz gereken süreyi biraz söyleyebilir misiniz? Mesela işte taze olan, yeni böyle çıkan, günlük çıkan peynirlerimiz, etlerimiz olsun. Ne kadar zaman tüketilmesi gerekiyor?
Şimdi çeşidine göre değişiyor. Et ürünleri taze, biz şoklu olmadığı için, taze hizmet verdiğimiz için et ürünleri bir hafta içinde tüketilmeli. Köy tavukları var. Onlar da aynı şekilde. Uzun tarihleri yok. Çünkü organik ürünlerde koruyucu kullanılmadığı için haliyle süremiz kısaltılıyor. Yoğurtlarımız öyle. Yani market yoğurtları gibi bir ay tarihli değil. Bizim 4-5 gün tarihli yoğurtlarımız var. Kısa sürede daha az alıp, küçük ambalajlarda alıp daha iyi sonuç alacaklarını düşündüğümüz için o şekilde hizmet veriyoruz.
Peki müşterilerimiz, misafirlerimiz sizi nasıl bulabilirler? Yani tam olarak lokasyonu biraz bize bahsedebilir misiniz? Bu civarı, bu şekilde gelirlerse bizi rahatlıkla bulabilirler diyebileceğiniz.
Yani biz Balıkesir'in 6 Eylül ilçesi Teknik Lise Caddesi diye geçen Teknik Lisemizin yakınında bulunduğumuz için en iyi tarifi Teknik Lise olarak adlandırıyoruz. Müşterilerimiz daha kolay şekilde bulabilmesi için Teknik Liseyi buldu mu bizi bulur.
Peki dışarıya da paket servislerimiz var mı? Yani birebir sıcak temas mı yapıyoruz müşterilerle, yoksa hani başka şehirlerden olur, bu civarlardan Balıkesir civarı olur. Yani dışarıya paket servisimiz oluyor mu?
Evet, kargo ile günlük ürünlerimizi soğuk zincir ambalajı yaparak istediğimiz Türkiye'nin her tarafına ulaştırabiliyoruz kargo hizmetiyle. Müşterilerimiz sipariş verdiğinde şehir içinde de aynı, şehir içinde günübirlik teslim ediyoruz.
Gün içerisinde hemen elimizde olabiliyor.
Evet, aynen gün içerisinde. Çünkü bizim ürünlerimiz organik, doğal olduğu için mesela tereyağımız uzun beklemeye gelmez. Köy tereyağlarımız var. Yöremizin ayran tereyağları çok meşhur. Balyamızın ayran tereyağını direkt kaynağından alıp el değiştirmeden günübirlik ulaştırıyoruz.
Benim yorumumu katmak istersem şöyle söylemek isterim İbrahim abicim. Ben çok dikkat ediyorum. Yani hani gıda sektöründe olduğumuz için haliyle ve ben yeme içme konusunda da böyle çok severim yemek yemeyi de tüketmeyi de. Ve benim için önemli olan şey kısım gerçekten organik ve yöresel olması. Burada olabildiğince yani gözümün gördüğü her şey, çoğu şey organik. Yani hani organik olmayan şeyler çok az neredeyse. Bu yüzden aslında bu ürün yelpazemizden bahsedelim istedim. Yani hani günlük tüketilmesi gereken çeşitlerimiz dolu. Peki şöyle söyleyelim o zaman. İnternette var mısınız? Sosyal medya hesaplarımız var mı? Oradan da ulaşım sağlayabilir mi izleyicilerimiz veya müşterilerimiz?
Evet, Instagram hesabımız var. İnternet üzerinden de ulaşabilirler. Telefonla uğraşabilirler. Her türlü hizmete açıkız.
Peki İbrahim abicim, bize kullanıcı adınızı söyleyebilir misiniz? Yani tam olarak nasıl yazabilirlerse ulaşabilirler size.
Köy Evi 10 Instagram adresimiz. Oradan o şekilde ulaşabilirler.
Şimdi başlangıç olarak sucukla başladık biz. Sonrasında bir baktık ki bir sürü çeşidimiz var. Ama ben şeyi merak ediyorum. Sucuğa nasıl başladık ve bu üretim aşaması daha doğrusu. Bundan biraz bize bahsedebilir misin abicim?
Evet, biz sucuğa 43 yıl önce başladık ve yavaş yavaş derken Balıkesir'e ve etraf ilçelere, illere yaygın bir şekilde servisimiz oldu. Bunu geliştirmek için de son gayretimizi gösterdik. Sucukta iddialıyız. Babadan beraber kalma bir mesleğimiz. Güveniyoruz. Müşterilerimiz memnun kalacağından eminiz. Bu konuda şüpheleri olmasın.
Çok teşekkür ederim. Ben burada zaten ya sucuğun bir kere kokusunun anlaşılır değil mi İbrahim abicim?
Evet.
Yani hemen yanı başımızda zaten sucuklar böyle askıda duruyor. Kokusu buram buram geliyor. Gerçekten taze ve yeni olduğu ortada gördüğüm kadarıyla zaten. Peki bu güzel dükkanı, bu böyle yöresel kokan dükkanı çoğaltmaya, büyütmeye hedefiniz var mı? Bu şehirde ya da başka şehirlerde şube açma durumunuz var mı abicim?
Şu anda Balıkesir'de düşünüyoruz. İlerleyen günlerde bir iyice alıştıktan sonra yani burasının tam anlamıyla hizmet veriyor zaten. İlerleyen zamanda değişik bölgelerde yani Balıkesir içi değişik mahallelerinde yeni şubeler düşünüyoruz.
Ve isim zaten size ait. Peki isim hakkı başka birileri de açmak istese bu şekilde bu formatta bir dükkan verir misiniz de isim hakkı?
Yok, biz sadece kendimiz yapmak istiyoruz. Öyle, kendi şubemiz olsun istiyoruz. Kendimize öz olsun istiyoruz. Çünkü şubeler çoğaldıkça ürünlerin kalitesi bozuluyor.
Evet, yani biz kendimize güveniyoruz ama şimdi benim adım altında başkası açtığı zaman nasıl bir ürünler satar, temin yani müşteriye sunar onu bilemeyiz diyorsunuz haliyle, haklı bir sebep.
Evet, kaliteyi bozmamak için ürünümüz aynı şekilde devam etsin. Halkımız memnun olsun. Fiyatlarımız gayet makuldür. Hani yöresel ürün deyip uçuk fiyatları da satmıyoruz. Müşterinin memnuniyetini düşünüyoruz.
Gayet de cebini düşünüyorsunuz yani müşterilerimizin. Çok uçmuyoruz fiyatlarda, organik olsa bile diyorsunuz yani.
Evet, yani organik alıyoruz diye insanların kandırılmasını istemiyoruz. Organik ve makul fiyat en ideal amacımız. İnşallah bunu bu şekilde devam ettireceğiz.
İnşallah. Ben görüyorum gerçekten o ışığı görüyorum. Çok güzel bir dükkanınız var. Bol bereketli satışlı olsun inşallah. Peki İbrahim abicim, rakip firmalardan sizi ayıran unsurlar nelerdir ve aynı zamanda sizi niye tercih etsinler?
Yani biz kalitemize güveniyoruz. Yöresel ürünleri direkt kaynağından alıyoruz. Fiyat olarak makul olduğunu düşünüyoruz. Kıyaslasınlar, en uygun fiyatı bizde bulacaklardır. En kaliteli fiyatı bizde bulacaklardır. Onun için tercih sebebi olacağız inşallah.
İnşallah İbrahim abicim. Öyleyse sizinle olan değerli röportajımı sonlandırmadan önce değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizimle gelsinler, tanışsınlar. Yani en güzel ürünü alacaklar, en güzel fiyata alacaklar. İnşallah memnun kalacaklar. İddialıyız.
İbrahim abicim olabildiğince yüksek bir özgüvene sahip. Aynı zamanda çok samimi ve candan birisi. Biz çok memnun olduk burada bizi ağırladığınız için, çayınızı kahvemizi içtiğimiz için. Artık programımızın, röportajımızın sonuna geldik. Siz bizi takip etmeye devam edin efendim. Biz sizler için gezmeye devam edeceğiz.